Arapça öğrenmek gözünüzü mü korkutuyor? Öyleyse doğru yerdesiniz. Bugün o sıkıcı dil bilgisi kurallarını bir kenara bırakıyoruz. Onun yerine Kusay adında pek de çalışkan olmayan bir öğrencinin hikayesi üzerinden günlük hayatta hemen kullanabileceğiniz bir Arapça araç kutusu oluşturacağız. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce ana karakterimiz Kusay'la tanışacağız, sonra onun sıradan bir gününü mercek altına alıp yeni kelimeler kapacağız. Ardından Arapçadaki en basit olumsuzluk ekini yani la'yı göreceğiz. Fiillerin farklı kişilere göre nasıl değiştiğine bakıp son olarak da bir şeyi ne sıklıkla yaptığımızı ifade etmeyi öğreneceğiz. Evet, ilk durağımız kahramanımızla tanışmak. Kimdir bu Kusay? Ve daha da önemlisi, onun günlük hayatındaki seçimleri bize pratik Arapça öğrenme konusunda nasıl yardımcı olabilir? Gelin bakalım. Metne göre Kusay 11. sınıf öğrencisi. Ama asıl kilit nokta şu, talibun kesulun, yani kesul, tembel bir öğrenci. Derslerine çalışmıyor, ödevlerini yapmıyor. İşte onun bu yaptıkları ve daha çok da yapmadıkları bizim için harika bir öğrenme fırsatı sunuyor. Şimdi Kusay'ın bir gününe daha yakından bakalım. Onun alışkanlıklarına, yediği yemekleri, günlük aktivitelerini takip ederek aslında ne kadar çok temel kelime öğrenebileceğimize şaşıracaksınız. İşte bu slaytın güzelliği de burada. Bize zıtlıklar üzerinden ne kadar kolay öğrenebileceğimizi gösteriyor. Kusay'ın alışkanlıkları sayesinde kelimelerin tam tersini de öğrenmiş oluyoruz. Mesela o erken değil, geç kalkıyor. Alışkanlıkları iyi değil, kötü. Yediği şeyler de sağlıklı değil, tam aksine zararlı. Metinde kötü alışkanlıklar için çok net örnekler var. Mesela Arapçada es-saharu denilen geç saatlere kadar uyanık kalmak ya da okula sürekli geç kalması. Bunlar hep onun kötü alışkanlıklarından birkaçı. E tabi beslenme tarzı da pek farklı sayılmaz. Okul teneffüsünde sağlıklı bir şeyler yemek yerine doğruca kantine gidip fast food yani vecebatun seri'atun ve yanında da gazlı içecekler yani meşrubatun gaziyetun alıyor. Tamam, Kusay'ın neler yaptığını az çok anladık. Peki ya yapmadıklarını nasıl söyleyeceğiz? İşte burada Arapçanın en basit ama en güçlü araçlarından biri devreye giriyor. Arapçada bir eylemi olumsuz yapmak o kadar kolay ki. Tek yapmanız gereken şimdiki zamanda bir fiilin hemen önüne la kelimesini getirmek. Bu kadar. Fiilin şeklinde hiçbir değişiklik yapmıyor, sadece anlamı tamamen tersine çeviriyor. Hadi bir örnekle ne demek istediğimi göstereyim. Bakın, burada basit olumlu bir cümlemiz var. Yedrusu durusehu, yani o derslerine çalışır. Şimdi dikkat! Fiilin başına sadece la ekledik ve cümle ne oldu? La yedrusu durusehu, yani derslerine çalışmaz. İşte bu kadar basit. Anlam tamamen değişti.
Metinde bu kuralın pek çok örneği var. Kusay ödevini yazmaz, evde kahvaltı etmez. Hatta babası Mahmut'un sigara içmediği bile bu şekilde ifade ediliyor. Yani kısacası yapmıyor, etmiyor demek için aklınıza gelecek ilk kelime la olmalı. Şimdiye kadar hep o dedik, hep Kusay'dan bahsettik. Ama bir dili konuşurken ben, sen, biz de dememiz gerekir, değil mi? O zaman gelin bu fiil aracımızı biraz daha geliştirelim ve herkese uygulayalım. Şimdi gözünüzü korkutan o uzun fiil çekim tablolarını bir anlığına unutun. Sadece uyumak fiiline odaklanalım. Fark ettiniz mi? Fiilin başındaki o küçücük harf, eylemi kimin yaptığını anında değiştiriyor. Ben uyurum derken başka, biz uyuruz derken başka. İşte bu temel kalıbı bir kere anladınız mı, gerisi çorap söküğü gibi gelecektir. Ve geldik son aracımıza. Bazen bir eylemin yapılıp yapılmadığı yetmez, ne sıklıkla yapıldığını da belirtmek isteriz. Şimdi de Kusay'ın alışkanlıklarını bu sıklık zarflarıyla nasıl daha detaylı anlatabileceğimize bakacağız. Bu sıklık zarflarını bir cetvel gibi düşünebilirsiniz. Bir ucunda %100 ihtimalle her zaman var, diğer ucundaysa %0 ihtimalle asla var. Aradakiler de bize cümlenin anlamını zenginleştirmek için harika seçenekler sunuyor. Haydi bu öğrendiklerimizi hemen Kusay üzerinde deneyelim. Artık onun okula genellikle, yani adeten, geç kaldığını söyleyebiliriz. Ya da derste bazen, yani ahyanen uyukladığını belirtebiliriz. Bakın cümlelerimiz nasıl da detaylandı. Ve işte böyle, sadece tembel bir öğrencinin gününü takip ederek zıt anlamlı kelimeler öğrendik, olumsuz cümle kurmanın en kolay yolunu keşfettik, fiilleri farklı kişilere göre çekimledik ve sıklık zarflarını cebe attık. Artık Arapça araç kutunuz eskisinden çok daha donanımlı. Peki, şimdi sıra sizde. Şöyle bir düşünün, sizin her zaman yaptığınız bir şey var mı? Ya da asla yapmadığınız bir alışkanlık. Bugün öğrendiğiniz bu kelimeleri kullanarak kendinizle ilgili basit bir cümle kurmayı dener misiniz? Unutmayın, bir dili gerçekten öğrenmenin yolu ona alıp kendi hayatınıza dahil etmekten geçer.